E-Fatura, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından gerçekleştirilen bir uygulamadır ve kağıt faturanın yerine elektronik ortamda düzenlenmesini sağlar. Vergi Usul Kanunu'nun mükerrer 242. maddesine dayanarak oluşturulmuştur. E-Fatura, kağıt fatura ile aynı hukuki niteliklere sahiptir. Fatura düzenlemek zorunda olan mükellefler için e-faturaya geçiş zorunlu hale gelmiştir. Bu kriter mükelleflerin brüt satış hasılatlarına göre değişir. 2018, 2019 veya 2020 hesap dönemlerinde brüt satış hasılatı 5 milyon TL ve üzeri olan mükellefler e-faturaya geçmek zorundadır. 2021 hesap döneminde bu tutar 4 milyon TL, 2022 ve sonrası için 3 milyon TL olarak belirlenmiştir. Özel tüketim vergisi kapsamındaki malları imal eden mükellefler, EPDK'dan lisans alanlar e-faturaya geçmek zorundadır. İnternet üzerinden mal veya hizmet satışı yapan ve 2022'de brüt satış hasılatı 500 bin TL'yi aşan mükellefler e-fatura düzenlemek zorundadır. Gayrimenkul ve motorlu araç alım satımı yapan mükellefler de benzer gelir aşımında e-faturaya geçiş yapmalıdır. Konaklama ve sağlık sektöründe faaliyet gösteren mükellefler de benzer şartları taşımaktadır.